Meslek hayatında elli yılı geride bırakan Nevra Serezli bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızlar. Yeni sezon tabii ki geleceğim size. Gelmeden olur mu?
Sizsiz bir ikinci sayfa olmaz.
Olmazsa olmaz.
Evet, gerçekten öyle. Kadrolu sanatçınız.
Zaten dün biz kendi anonsumuzu verdiğimizde başlıyoruz diye birkaç seyirci, takipçi de Nevra Serezli ne zaman gelecek?
Yazdılar hemen.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi yazdılar.
Ciddi mi?
Evet, aynen böyle.
Gerçekten yazdılar.
Ben şimdi sırayı sayabilirim size. Sonra sizin konuklarınıza. Tabii canım o kadar.
Ezbere biliyor.
E, Nilgün Kasapbaşoğlu, <laughs> Gül Onat,
Evet, buyurun başlayalım.
<laughs> Evet.
Almula Merter.
Evet.
Ondan sonra dur daha bulurum şimdi çıkarım.
Dün Nihat Doğan vardı.
Nihat'cığım çok şekerdi. Programınız çok keyifliydi. Hemen ilk programa oturdum. Bakayım ne
Evet.
Hatta
yapmış kızlar, kendilerini değiştirmişler mi diye. Çok iyi gördüm sizleri de.
Çok teşekkürler.
teşekkür ediyorum.
Pek bir şey yapma. Kızlar küçük dokunuşlar yaptınız mı?
Vallahi söyleyelim, botoks.
Minik minik dokunuşlar, bir botoks yaptırdık.
Bir tek botoks var.
Evet, evet.
Botoksun dışında bir şey yok yani.
Siz de aslında hiç yaşlanmayan tiplersiniz.
Siz de maşallahınız var.
Ya ilk geldiğim yıllarda ve oturduğumuz koltuğu hatırlıyorum Müge.
Evet. Ay.
Şöyle dönen bir koltuktu.
Dönerdi.
Doğru.
İkide bir dönerdi.
Metin'le ben böyle oturmuştuk.
Ah.
Sen şöyle oturuyordun bak.
Evet, aynen öyle.
Gözümün önünde hepsi.
Doğru. Doğru.
Böyle bir dönen koltuk ve o programa gelmiştik.
Evet. Ay.
İlk orada tanışmıştık. Sonra her yıl.
Ben Metin Bey'in giydiği kıyafeti hatırlıyorum.
Sarı bir kravat vardı sanki, ben mi?
Ee, mavi gömlek ve krem rengi bir pantolon, e, çok da şık bir kemer takmıştı ve biz Gülşen'le demiştik ki ya bu tiyatro dünyasında iki yakışıklı var.
Çok.
Bir Metin Serezli, bir Can Gürzap.
Evet.
Kesinlikle öyle.
Değil mi? Aramızda dedikodusunu
Cancım öyle.
Jilet gibi giyiniyorlar her
yapmıştık. İkisi de
Hala,
daim.
jilet.
hala çok evet.
Evet.
Çok keyifliydi. Yıllar kaç sene geçti?
Kaç yıl geçmiştir?
on altı yıl.
on altı yıl geçti.
on altı, yok daha fazladır ya.
on altı yıl geçti. on altı, on altı.
O kadar mı?
Biz de bazen biz de bazen takip edemiyoruz. Doğru, belki on altı yıldan bile fazla olabilir ama on altı yılı geride bıraktık.
İşte programın başlaması on altı yıl. on altı yılı biz geride
on altı yılı geride bıraktık.
Bravo vallahi sizde.
bıraktığımıza göre
İnşallah günün birinde başkaları da sizin için elli yıldır. <laughs>
<laughs> ömür yeter mi bilmiyoruz.
Ağzını şöyle doldura doldura bizim gibi. Şimdi iki bin sekiz yılına gidiyoruz.
Evet, gidelim.
Aşk-ı Memnu efendim.
Gidelim.
Ay Allah'ım ya Rabbim. Senin bu tutkun da beni <laughs> öldürecek. Ay yanlış anlaşılmasın, ben de çok beğenerek yıllarca seyretmiştim ve çok severim ama onunki hastalık halinde yani.
Bir, ama Gülşen'deki hastalık noktasına geldi.
İlk olarak iki bin sekiz yılında beraber kamera karşısına geçtiler.
Evet evet. Vazgeçmiyor yani.
Kamera önünde her ne kadar tutkulu aşığı canlandırsalar da aslında set dışında birbirlerini çok sevmediler. Dizi bittikten sonra arkadaş oldular. Aradan on dört yıl geçti. Uluslararası dijital bir platform için efendim yeniden kamera önüne geçtiler ve o filmden ilk karelerde dün servis edildi. Mügeciğim, o fotoğraf karelerini görünce dedim ki Aşk-ı Memnu'nun devamı.
Gülşen dedim.
Bihter uçak biletini aldı. Behlül kaçmamaya karar verdi ve beraber uçtular, yeni hayatlarını kurdular.
Yani şeyi kabul edemiyor, farkında mısınız? Artık orası yeni bir senaryo,
Behlül Kaçar'ı kabul edemiyorum ben.
Evet.
yeni bir yapım, onu kabul... Keşke on iki yıl önce sen de onlarla kamera karşısına geçseydin. <laughs> El ele tutuşup.
Yani ondan sonra da çok başarılı diziler oldu. Çok uyumlu ikililer oldu.
Kesinlikle. Çok.
Niye böyle takıldı? Yani kötü değil tabii ki, yanlış anlaşılmasın.
Ben bu diziye, hayır ben bu diziye, bu diziye,
Ben de hayranım.
Her şeyine takık, her şeyine takık.
bu diziye bir şekilde takıldım gidiyorum. Niye bilmiyorum. Hala tekrarlarına büyük merakla ilk
İlk versiyonunu hiç seyretmiş miydin?
bin dokuz yüz yetmiş beş.
versiyonunu kaç kere izledim. Hepsini, hepsini izledim.
Salih Güney, Şükran Güngör,
Müjde Ar, hepsini izledim.
Müjde Ar, evet.
Müjde Ar, onu, Itır Ese, aferin.
Itır Esen, evet.
Ama bir şey söyleyeyim.
Ben tabii o devirden geliyorum. İlk onu seyredenlerdenim. Halit Refiğ'in yapımıydı değil mi?
O zaman tabii ki kısa sürmüştü.
Rejisiydi. Kısa sürdü, evet.
Etkileri herhangi bir yapımın şimdiki kadar belki gümbür gümbür olmuyordu. Ama evet, tek kanal vardı.
Tek kanal vardı zaten.
Gerçi onun da etkisi büyüktü. Nasıl karşılanmıştı?
Çok beğenildi canım. O da aynı şekilde.
Evet.
Çok bir kere ilk olmanın verdiği şey, kast çok iyi, önemli bir hikaye. O da çok beğenilmişti. Ama böyle bu kadarı olmamış. Uzadı tabii bu.
Kıvanç'la Beren'in yıllar içindeki değişimini hem fiziksel hem oyunculuk performansı anlamında bir ustaya soralım Nevra Serezli.
Ya Kıvanç hep hayranıyım biliyorsunuz. Yani ilk kimi beğeniyorsun derseniz ilk Kıvanç'ı söylerim.
Evet.
Ama Kıvanç'ın oyunculuğunu ve nereden nasıl kendini e, adım adım merdiven çıkarak geliştirdiği çok önemli.
Geliştirdiğini.
Ve enteresan bir şekilde oynadığı rolün içine o kadar giriyor ki adamın bir yerden sonra yakışıklılığını falan unutuyorsun.
Ha.
Özellikle sinema filmlerinde e, yani görsele dayanmayan rollerde elinde değil adamın, gene güzel resim veriyor yani, o başka bir şey.
Evet, evet.
Ama anlıyorsun ona, onu ön plana çıkarmak istememesi, sadece oyuncu olarak e, bir yere gelmiş olması, yani o kafada gidiyor olması beni çok mutlu ediyor.
Sanki dizilerde hep daha bir jön ama sinema filmlerinde daha karakter, değil mi?
E, baba rolü oynuyor, işte mutsuz adamı oynuyor. E, Yıl, Yılmaz Erdoğan'la çektiği Kelebeğin Rüyası, orada zaten, ay orada
Hı hı. Sarı Saruhan. Ha şey, e, Kelebeğin Rüyası.
Kelebeğin Rüyası, yani orada gözünde hastalığı görmüştüm. Gözlerinin içinde hasta adamı görmüştüm. Ve çıktığımda da öyle demiştim, hiç unutmuyorum. Yani ne biçim bir oyunculuk bu?
Nevra Hanım hep tartışılıyordu ya, gerçi o tartışmalar ortadan kalktı. Kıvanç Tatlıtuğ için de şöyle derler, hani modellikten oyunculuğa geçemez lafını tedavülden kaldıran kişi. Yani insanın illaki çok büyük e, tiyatro topluluklarından çıkıp büyük konservatuarları falan bitirmeleri mi gerekiyor gözündeki ışığı yakalamak için?
Tabii ki. İşte bu en önemli örneği görüyorsunuz. Tabii ki eğitim önemli.
Tabii ki.
Tabii ki altyapıyı öğrenmek önemli. Ama yani gençlere bir örnektir Kıvanç.
Eğer çalışırsan, üstüne gidersen, okursan, seyredersen kendini geliştirebilirsin. E tabii biraz da Allah vergisi bir yetenekten de söz etmek gerekir. Yani sırf istersen dört üniversite bitir. İçinde o ışık, o pırıltı, o e, zeka, zeka işi oyunculuk.
Yoksa? Tabii.
O yoksa çünkü her şeyi masaya koyuyorsun ve hani yukarıdan büyük resme bakmak diye bir deyim vardır. Yani role, tekste, bütününe, senaryoya böyle yukarıdan bakıp da ben şuradayım, şunu yapacağım, şuyum, bu pozisyonda buyum, onu böyle görmezsen, bir mimar mühendis gibi bunu şey yapmazsan e, rolün altından da kalkamazsın.
Tabii. Peki iki bin sekiz yılından bu yana baktığınız zaman Beren Saat mi daha çok yol, yol kat etti, Kıvanç Tatlıtuğ mu?
Yok Kıvanç, Kıvanç. Ben Beren'i ilk yarışma programından e, jüri olarak gitmiştim, oradan tanıyorum.
Türkiye'nin Yıldızları.
Çok kabiliyetli kız, o da çok iyi oyuncu. Ama e, belki de düşen roller avantajlı. Çünkü biraz da orada şans vardır.
Hmm.
Evet.
Yani öyle bir şey sana atılım yaptırır, öyle bir rol gelir ki e, sen orada daha sivrilirsin. Rolün ve senaryonun çok etkisi var.
Ama evet ve hayır deme hakkı ve lüksü de oyuncuya ait. Kim bilir Kıvanç Tatlıtuğ nelere hayır dedi, Beren Saat nelere evet ya da hayır dedi, değil mi?
Bence de. Bence de. Biraz proje seçimlerinde bir takım şanssızlıklar olmuş olabilir yani. Aynıya kaçmak gibi, aynı ifadede kalmak gibi. O da çok iyi oyuncu, çok beğenilen bir sanatçımız. Belli bir duruşu var, bebek yüzlü. O da hiç yaşlanmayacak insanlardan maalesef.
Evet, kesinlikle.
Kesinlikle.
Yaşlansa da ona gene hani belki o kadar kendi yaşının rolü değil de hep daha genç roller gelecektir.
Hı.
Çünkü oyunculukta şöyle bir şey var. Yani gençken hep istersin ki starı oynamak, başrolü oynamak. Yaşın aldıkça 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 şöyle tipime de uygun böyle kallavi bir rol oynayayım dersin ve hele biz komedi oyuncularında yaşlandıkça dramaya daha ağırlık verme gibi bir eğilim vardır.
Hı.
Hoş benim içimde hep komedyenlik yatar. Yani ben en ağır rolün içinden bile bir hayat öyle çünkü.
Evet. Bir muzip bir şey çıkarıyorsunuz.
Komedisini, evet ben onu çıkarmayı seviyorum. Çünkü o zaman ters köşe oluyor ve çok hoşuma gidiyor öyle bir şey yapmak. Bu son piyeste de öyle.
Peki.
Yani yıllarca bu ağlamaklı oynanan bir piyes yıllardır. Biz hiçbir şey yapmadık ama. Gerçekten yapmadık. Yani proje aşamasında da Nedim Saban'la çalışırken burayı da güldürelim diye demedik. Lafı söylüyoruz, gülünüyor. Demek ki tekstin içinde belki de şimdiki yüzyılda iki bin yirmi ikide insanların bakış açısında oradaki o tatlı komediyi görebiliyor.
Evet.
Yani çünkü ellilerde altmışlarda oynanmış bir oyunla iki bin yirmi ikide oynanan oyun arasında seyirci açısından da çok büyük fark var.
Peki onları bu kadar da çekici kılan birinin çok yakışıklı, birinin çok güzel olması olabilir mi?
Faydalıdır tabii
Etkisi vardır.
Faydalıdır değil mi bir oyuncu? Bir bakar bakmaz.
ama bir bir elektrik var tabii ki. İkisinin de rolü çok güzel. E, fiziksel özellikleri de buna denk geldi. Yani inandırıcı oluyor. Onun ona aşık olması, onun hani
Böyle bir ihtimal var diyorsun bakınca, olabilir.
e, şu resimde bile var ihtimal yani.
Sana, Kıvanç'ın bakışına.
Peki bir Aşk-ı Memnu hastası, bakın demiyorum tutkusu, hastası olarak
E
Hastası Gülşen.
sana sorayım. Ne olursa olmamış dersin?
ne olursa olmamış derim. Senaryo kötüyse ve Aşk-ı Memnu büyüsü bozulursa olmamış derim.
Doğru dedin, senaryo kötüyse.
Evet.
Ya onlar ne yaparlarsa yapsınlar.
O, o büyü bozulur. O büyü bozulur. Beren ve Bihter büyüsü gerçek e, Beren ve şey Bihter ve Behlül büyüsü bozulur ama şu var.
Çok kritik bir süreç.
Aradan geçen on dört yılda çok değişmişler. Nasıl değişmişler? İyi anlamda değişmişler.
İyi anlamda.
Sanki ikisi de daha bir gençleşmiş. Özellikle Kıvanç Tatlıtuğ'a bir bakar mısınız? Ee, Aşk-ı Memnu'da biraz daha kiloluydu çünkü.
Oturdu, tipi oturdu. Daha da tıfıldı, yüzü de daha gençti, şeydi.
Şimdi evet, yüzü de aynen şimdi oturdu.
Beren'de hiçbir değişiklik yok maşallah.
Beren aynı.
Çok çok iyiler.
Beren aynı. Peki rejiden gelen yorum, eğer finalde mutlu olurlarsa Gülşen Yüksel salt mutlu olmaz. <laughs>
Aa evet, bir ayrılık olacak. Bir, bir gözyaşı akıtacağız. Doğru, haklısın.